Beni hatırladın mı? Hani bir tende iki can, bir kabukta iki badem idik. Ben seni nasıl incitebilirim? Ayağına bir öpücük kondurayım desem, kirpiklerimin dikeni ayağına batar da, rahatsız eder diye korkarım. Bırakmıyorum ki gönülden düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde, gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Elimde olsa cenneti ateşe verir, cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki Geriye aşk baki kalsın. Ey seher yeli, bir sentten haberin var mı? Bir ay yüzlünün yanağından ne haber getirdin? Çalıp çağırdığın, hayhuy ettiğin günler var mı? Ey rüzgar, daha yavaş es. Çünkü güzel kokuyorsun. Bu gönül işidir, kafa işi değil. Sana dilsiz, dudaksız sözler söyleyeceğim. Bütün kulaklardan, gizli sırlardan bahsedeceğim. Bu sözleri sana herkesin içinde söyleyeceğim ama senden başka kimse duymayacak. Kimse anlamayacak. Şimdi sorarım sana. Hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi? Anlatılmayıp yürek deşen mi? Aşktan mutluluk, güvenlik beklerler. Halbuki aşk son zerresine kadar kendini vermektir. Ruhundaki son zerreye kadar sevdiğin olmak istemektir. Onun için eriyecek kadar sevmek, kendinden kopmak demektir. İşte ben aşk derken böyle bir aşktan bahsediyorum. Var mı onun aşkıyla ölmeye cesareti olan? Kalp mi insana sev diyen, Yoksa yalnızlık mı körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ya tam açacaksın yüreğini, Ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı, ya beyazı seçeceksin. Ey sevgili, bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreklerimizi, taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yoludur. Aşkı kalemler yazmaz ki kitaplarda bulasın. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme. Emanetçi olduğunu bil. Ey Celalettin, talip sen yüreğime, yalnızlığını adayacaksın bana. Gel bakalım, ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım, ateş mi seni yakar? Sen mi ateşi? Elalem şarap içer sarhoş olur, biz aşk ehliyiz içmeden sarhoş olmuşuz. İnsanlar maaşık aramıyor. Bencil duygularına köle arıyor. Köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ey aşk! Sen öyle bir kişisin ki, Dünya tokları senin uslatının açlarıdır. Şeytanda insani özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet aşk. Şeytanın insanı çekememesi aşksızlığındandır. Mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan. Ya da kor barındıracak yürekli. Bana güneşin adı verildi. Şems. İşte böyle başladı. Benim hikayem